Ne diyorsun ya? Buyurun.
Yarışalım mı?
Mito I R L yayıncısı oldu lan. Adam yıllardır kendini göstermiyordu. Kamerasız yayın yapıyordu. Bir yapmaya başladı. I R L yayınlar falan full kendini gösteriyor artık ya.
Evet, harika bir hareket. Mükemmel bir hareket.
<laughs>
Geliyorum, bekle. Geçti diyor.
Bakıyor.
Yayında biliyorum biliyorum gördüm.
Kardeşlerim.
Ben de izliyorum ya Mito'nun yayınları.
Mumun hiçbir önemi yok. Önemli olan beraber olmak.
Sönmedi aşkım.
Dilek geri döndü amına sikeyim. Fener şampiyon olsun dedim, mum yine yandı amına koyayım.
Aa, fare. Gördünüz mü? Küçük fare var burada.
O öyle fare değil ama.
Sana yandım ben.
Oğlum.
Bu öyle bildiğiniz farelerden değil. O değişik bir türü.
Bir gün benim evimin sokağından rakun koştu. Önümden bir anda rakun geçti. Şok oldum.
Mid'den koşuyor. Ne yapıyor bu?
Mid'e gitti lan şuraya lan.
Aa ben lan. Dur bakayım.
Burada lan.
Niye böyle oldu ya?
Selamlar herkese. Ben Ferit Karakaya.
Ya ne alaka ya?
on senedir yayın yapıyorum.
Ananı sikeyim.
Abi North
Az siktir Ark Raiders be. Ananı sikeyim.
One more, one more. O ne oldu lan?
Bu ne abi, benden kolaj yapmış adam amına koyayım.
Diğer bu şey neydi?
Bir otizmi var, kopar ya.
Sol tıka basıp öldüreceksin güzel kızım, şöyle vuruyorsun ölüyor ya.
Oynuyor mu Ahmet hala C S?
Allah'ını seven şuna vursun ya.
Sağ var, sağ köşe.
Abi vur.
Bu K Y K mı vermiş bunu?
Gayet iyi.
Yanda yorumda öyle evet demiş.
Ha, sahur yemeği K Y K sahur yemeği mi? Bu ne lan?
Kendine mi?
Çok korktum.
Şey yapayım mı?
Abi bak bak.
Bunun en dibine kadar gidip radyoyu açık bırakayım mı?
Ha git oraya radyo kırmızı nokta radyo aç, koşa koşa gel abi.
Artı var iki tane.
Promes sen hala Ahmet'le C S oynamadın mı? Fena hazırlanıyorum C S yayınına diyor. Amına koyayım senin ya.
Iki artı çekecek.
Sen de salak adamsın ya.
Tüh be abi. Tüh be abi. Allah kahretsin seni ya.
Bakıyorum bir dakika.
Eray sen göz kılını alıyor mu?
Ben her yerimi alıyorum kanka.
Oğlum aldım, çok rahatladım lan, göbeği falan bak bir rahatladı.
Göster bakayım
kanka şuna bak oğlum, bak kaymak gibi ananı sikim bak.
Ya şunu kapattın, bu nedir?
Ne diyor çocuklar işte ya.
Ya ne utanmıyor musunuz lan?
Araba geliyor.
Abi arabaya el bombası izle. Hadi hadi hadi.
Oy.
Anladım.
O dönüp ha, senelerin klibi oğlum ya.
Amına koyayım.
Bana kadar şey, bana kadar. Buraya önünde adam var. Buraya. Buraya önünde adam var.
Devam et, devam et. Boş ver sen. Ben sana
Devlet hazinesi. Gel ölme, ölme.
Abi. İleri git, ileri git. Altındayım.
Kaç tonluk araba amına koyayım.
Abi
dur deyince
dur, dur, dur. Tamam dur, dur.
Düz abi.
Ah. Duyuyor musun ayak sesini Purple? Bak bak.
And I'm Quentin Tarantino.
Aa, aa, hile bu.
Ya amca gelmedi mi hala elektrik için bilgisi? Ara sormuyor onları ya ya da git oraya. Lan atmasana adama.
Kanka bak benim ölü benim gülüş şekline bakar mısınız? Gülmek istemiyorum artık. Bak bu yayın gülmek istemedim ya artık. <laughs> Tutmaya çalışıyorum, gülmemi tutmaya çalışıyorum.
Onlar konuşur baba.
Bugün yapma yarın ya.
Yapıyor. Kaya gibi.
Bir dakika.
Öcü gelse ne gülerim lan.
Ya hayır.
Bir ses geldi sanki.
Hadi gidelim.
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. beş dakikada yapılır.
Kapıyı kapat lan bilgisayarı. Kapat.
Ben iki tane extraction buldum.
Siktir.
Ortam çok gerildi.
Beyler Voltus'un anısı mı geldi? Kaçın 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 kaçın.
Lan nerede?
Salih abinin durumu nedir abi? Çok fazla söylenti var, Valo tayfayı bilgilendirir misin?
Abi bu yayın öyle bir yayın değil arkadaşlar. Çıkıp da B B L Spor'la alakalı açıklamalar yapacağım bir yayın değil. Bu kendi yayınım. Ee, gerekli açıklama yapılacağı zaman zaten official kanallardan veya B B L Nobles'tan açıklama yapılıyor. Buraya gelip sormanızın bir alemi yok. Kusura bakmayın, bu konuda yardımcı olamayacağım. Sane'yi alıyoruz. Tamam abi, hayırlı uğurlu olsun.
Macunu yedi, dans etti.
Aa yeniliyorum. Aa adam open. No no no. Yapmayın. Ne yapıyorsunuz?
Jump over. Won't know the intel, won't know exactly where.
Adam öldü Müge Hanım, bir saniye.
Vay amına koyayım ya. Olaya bak. kırk yedi buçuk ayak. Vay be.
Perde indi, perde indi abi. Backside.
Teşekkürler abi bilgilendirme için.
Rica ederim.
F O R Z A B B L.
Eyvallah kardeşim. Forza B B L aynen öyle.
Tamam aç.
Arka geldi biri, arka geliyor biri.
Kızdım ama.
Sinco'dan gelenler hoş geldiler. Cinco, I appreciate that for the host. Thank you very much. Uh, have a nice day. Guys, welcome.
Kitchen koş.
Let's decide. Maybe there's a happy tree. Touching the canvas, use just the corner of the brush, just the corner, and begin pushing, making the bristles bend slightly downward.
Şefim nasıl İngilizce? Başka konuşurum.
Nerede oğlum bomba? Ses gelmiyor, ses gelmiyor, çözemiyorum. Oha! Oğlum bir şey yapıyorlar, çözülmüyor bomba. Kanka bombayı çözemiyorum.
Ebo Nivon üçüncü ayını kutlamış. Bombarda demiş. Ama bana niye böyle bir agresif spell attın şimdi sen? Bana bombarda attıysan bir sıkıntı var. O zaman ben de sana Stupefy atmak zorunda kalacağım. Çünkü bana saldırıyorsun. Ya da Protego Maxima derim. Hiçbir sikim yapamazsın ya. Abi Sinco izleyen adam Türkçe biliyor mu? Bir de İngilizce konuşuyor. İşte Türkçe zaten yok. Bir de İngilizce denedim. Tamam devam.
Sesi gelmiyor bombanın.
Şimdi şimdi şimdi. Tam oğlum kurmamış lan, kurmamış.
Oğlum bombayı kurmamış.
Dur şunu çekil bak göstereceğim.
Yap bakayım.
Hazır mısın?
Ya hazırım.
Orenda görüşürüz, kendine iyi bak.
Bak şimdi.
İnşallah gelir iyilik.
Kanka sonra.
Yani.
Onun üstüne harbiden ben dehayım. Ben, ben çok zeki.
Ulan ne komik adam ya şu Ebonivon. Kardeşim benim ya.
Orospu.
Oyun ne lan?
Taktiği izle.
Aynen öyle.
Sana ne gelecek?
Yani direkt saydın.
Ben de öyle ölüyorum.
Gel Efe hız vereyim, gel Efe hız vereyim sana.
Ben de öyle ölüyorum.
Alıyorum abi, alıyorum.
Gel abi. Geç geç geç. Yol rahat geç.
Abi bak biz G T A oynuyoruz. Mal gibi gidiyoruz. Sniper'la bir tane karşıdan karşıya geçme oyunu oynuyoruz. Bir tane mal gibi bir parkur yapıyoruz. Hiç böyle oyunlar oynamıyoruz amına koyayım. Adamlar ne güzel tır sürüyor, kamyon sürüyor, yarış yapıyorlar. Sik sik oyunlar oynuyoruz biz ya G T A'da. Benim ekibim mal mı? Ömer şunları ayarla. beş ay oldu sana şunu söyleyeli. Bundan sonra G T A playlist'ten sorumlu kişi Ömer'dir. Bütün sorumluluk onunla.
Abdü aşağı in aşağı oçe. Abdü.
Ya canavar burada duruyor.
Sola geç, sola geç.
Bu klip, bu klip, bu klip. Bu klip, bu klip. İşte bu. Abi nasıl ya?
Ananın amına koyayım kanka. Oğlum ölüsün şey sandım ya.
Benim ekip.
Kodumun oğlu. Ananı siktimin oğlu ya.
Eren senin adam.
Şimdi benim kulaklığın mikrofonuna bakıyorum.
Bu arada e, Eren T T ve Sinco ben yokken kavga ettiler arkadaşlar. Çok sert bir kavgaydı. E, birbirlerine ana, avrat, bacı girdiler ama şu an iyiler. Barıştılar. Sıkıntı yok yani. Haberiniz olsun, öyle bir info geçtim.
iki bin yüz yetmiş sekiz
Biraz limoni olabilir ama. Biraz limoni olabilir.
Lira. Tamam. Şundan iki tane. Migros beşli sünger yirmi, yirmi T L. Al. Bitti. Nasıl? Bak. Nefes Bak.
Çok pratik ya.
Teknoloji. yirmi T L. Evet. Şimdi devam edelim.
Abi Alpcan senin yakın dostun. Svegi mi? Çok sevdiğim bir dostum fakat uzun zamandır yakın değiliz. Yakın olacağız tekrar umut ediyorum. Neden yakın değiliz? Çünkü görüşemiyoruz. Adam en son üç sene önce gördüm. Bir gün Eda Milka'yı kahvaltıya çıkarmayı bırakıp gelip beni çıkartırsa yakın dostluğumuz devam edebilir.
Oo.
İrem Sak tanıyor musun peki?
Tanıyorum.
Oyuncu mu?
Oyuncuydu değil mi İrem Sak?
Mine Tugay'a karşı neden bir zaaf var sence? Her yerde böyle bir Mine Tugay, Mine Tugay, Mine Tugay.
Ginger, iyi göğüsler, muntazam ayaklar. E, gen, evet yani.
Ne diyorsun bana? Ne yaptın? Mine Tugay'ın ayaklarını mı inceledin?
Hayır da.
Nasıl muntazam olduğuna karar verdin o zaman?
Ahmet sen benim burada ilk işte reddedilişimi biliyor musun?
Doğru, çok konuşma, abone ol.
İş görüşmesine gittim ilk geldiğimde. Güvenlik gibi bir şey böyle. Boktan vasıfsız işçilik, yani az dil bilmen gerekiyor. Neyse gittim, bana şey dediler. Sen Türk müsün dediler. Kürdistanlı mısın dediler. Arkalarında da harita var. Dedim ki arkanızdan dedim Kürdistan'ı bana göstersenize, bulsanıza dedim. Gittiler haritaya baktılar, bulamadılar. Beni de işe almadılar.
Şefim!
Ne taşlıklı adam ya.
Top sürme. Neydi top sürme oyunun adı?
Push it together.
Push it.
Yardı.
Şöyle mi yazılıyor?
O ne çıktı la?
Şimdi Kurat.
Ne Bana bunu hediye göndermişler abi.
Sende ne var abi?
Oğlum bunu birisi attı bana. Bunlardan var bende.
Oğlum Game Fest başlıyor mu lan?
yazı...
Nerede lan?
Oha!
Bu hentai killer ne? Ne bu?
Aha.
Yani hentai öldürüyor.
Niye?
Ağlıyorlar.
Aynen öldürdükçe ağlıyor, inliyor.
Allah Allah. Aa!
Kanka benim YouTube'un nesi var?
Kapat abi, Böyle saçma oyun mu olur ya? Aa!
Bu platformda senden sakin biri gerçekten yok aklı demiş. Peki hayatımı üç yüz x ile çarpsalar? <laughs> Batın hoş geldin. Şimdi doğunu bekliyoruz. Batın kusura bakma.
<laughs>
Total War topluluğuna bakalım abi. Yo sen istersen.
Hadi ya, ne olur ya.
Huku kokunur mu?
Güzel.
Kokunur. Evet biraz şımardım. O zaman bunu hak ettim.
Evet. Çok iyiydi.